Merhaba çocuklar. Bugün renkleri pekiştireceğiz. Kırmızı nesneyi seçin. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru çocuklar. Kırmızı bir telefon. Kırmızı nesneyi seçin. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru çocuklar. Kırmızı bir balon. Kırmızı nesneyi seçin. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru çocuklar. Bir kırmızı çilek. Turuncu nesneyi seçin. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru çocuklar. Turuncu bir ekmek. Turuncu nesneyi seçin. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru çocuklar. Turuncu bir mum. Kahverengi nesneyi seçin. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru çocuklar. Bir kahverengi sincap. Beyaz nesneyi seçin. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru çocuklar. Beyaz bir at. Siyah nesneyi seçin. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru çocuklar. Kara kedi. Siyah nesneyi seçin. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru çocuklar. Bir siyah top. Siyah nesneyi seçin. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru çocuklar. Siyah şapka.
Mavi nesneyi seçin. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru çocuklar. Mavi bir kelebek. Yeşil nesneyi seçin. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru çocuklar. Yeşil kurbağa. Tebrikler çocuklar. Bir sonraki pekiştirme videosunda görüşürüz.